Merhaba, bu videomuzda animasyonlar ve slide gösterisi hakkında birkaç ipucu vereceğiz, bilgi vereceğiz. Microsoft PowerPoint programı ile birlikte slide gösterilerinde kullanılmak üzere görsel ve işitsel olarak sunum tasarımı gerçekleştirebiliyoruz. Herhangi bir toplantıda veya seminerde sunum yapmak için kullanılmak üzere konuyu özetleyici bilgi veren sunular bu program ile hazırlanıyor genelde. Bir sunu belirli slaytlardan oluşuyor. Burada şu gördüğümüz kısım slide görüyorsunuz ve aşağı doğru değişik bir sürü slide oluşturabiliyoruz. Her bir ekranı slaytlar oluşturuyor diğer bir ifadeyle. Bu nedenle sunu oluşturmanın temeli bu sunuda yer alacak slaytların yazılması ve biçimlendirilmesidir. Yani görsel olarak güzel durmasıdır. Burada işte animasyon ve slide gösterileri, geçişler devreye giriyor. Animasyon canlandırma demek kelime anlamıyla. Slide içinde yer alan metin ve nesneleri belirli bir düzende hareket ettirmek ve değişik sesler çıkarmaktır. Hemen burada animasyonlar sekmesinden buradaki PowerPoint'te yer alan animasyonları görebiliyoruz. Buradan istediğimiz animasyonu slaytlarımıza uygulayarak görsellik katabiliyoruz. Yine slide geçişleri ise PowerPoint sunumları birden fazla slide gösterisine sahip olabiliyor. Söylemiştik yine. Bu slide gösterileri arasında geçişi sağlamak için bu geçişler sekmesi hemen buradaki animasyonun hemen yanında. Geçişler sekmesinden geçiş seçebiliyor ve slaytımıza uygulayabiliyoruz ve yine slaytımıza görsellik katabiliyoruz. Bu şekilde kısa bir giriş yaptık. Ayrıntılı olarak diğer videolarda da işleyeceğiz.